İstanbul Valiliği öncülüğünde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulan İstanbul Çocukları Vakfı çocuklara umut olacak on üç yeni projesini daha tanıttı. Yeni projelerin tanıtımını aynı zamanda vakfın başkanı da olan İstanbul Valisi Davut Gül yaptı.
Kardeş Aile projemiz sizin desteğinizle yarınların umudu oluyor.
Teknoloji sınıflarından sanat atölyelerine kadar birçok alanda proje geliştirildi. İstanbul Çocukları Vakfı sayesinde çocuklara umut olacak on üç yeni proje daha hayata geçiyor.
on sene sonranın Türkiye'sini sırtlayacak çocuklar olarak bakıyoruz size.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulan İstanbul Çocukları Vakfı çocuklar yararına proje geliştiriyor. İstanbul Valisi ve Vakıf Başkanı Davut Gül yeni projelerin detaylarını paylaştı. O toplantıya Ciner Yayın Holding Yönetim Kurulu Başkanı Kenan Tekdağ ve Habertürk T V Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Akif Ersoy da katıldı.
Moral ve destek ortamı sağlanması hedeflerimiz arasında.
Vakfın yeni projeleri arasında ödev evi, bilgi teknolojileri sınıfları, sanat atölyeleri ve evlilik yardımı da var. Kirada yaşayan ve mağduriyeti tespit edilen yetim çocukların ailelerine de aylık on beş bin lira kira yardımı sağlanması hedefleniyor.
Ve sadece kar yağdı, spor salonlarına toplayalım. Hava çok soğuk, üç gün otelde yatıralım değil. Tabiri caizse yedi yirmi dört bu barınma hizmetini alması lazım.
Vakıf, liseye giriş sınavında beş yüz tam puan alarak birinci olan ve Anadolu'nun her yerinden İstanbul'daki liseleri tercih eden öğrencilere de eğitim bursu veriyor.
İstanbul'a ilk gelişimde Sayın Valimiz Davut Gül beni kahvaltı organizasyonuna davet edip burs alacak öğrencilerden olduğumu açıklamıştı. Bu bana çok güzel hissettirdi ve İstanbul'da yalnız olmadığımı bana hatırlattı.
İstanbul Çocuklar Vakfı yeni projeleriyle İstanbul'un çocuklarına daha fazla imkan sunmayı hedefliyor.